Vey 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 vey. Valla parmaklarım <laughs> gitti arkadaşlar. Parmaklarım gitti. Uzun zamandır bak, uzun zamandır gitar çalmıyordum. İlk defa sizler için arkadaşlar. Birçok derste, birçok videoda, ders videosunda şu arkada bu gitar duruyordu ve birçok arkadaş hocam ne olursunuz bu gitarı bir gün çalın dediniz ve sınava sadece 3 gün kala bu gitarı sizler için çaldım. Gerçekten uzun zamandır, neredeyse bir yıldır hiç gitar çalmıyorum arkadaşlar ve gerçekten paslanmışım, parmaklarımı mahvettim sizler için. Bu şarkı Ben Yoruldum Hayat arkadaşlar. Sizler için çaldım. Çünkü gerçekten çok anlamlı, çok yoruldunuz. Bu sene inanılmaz dereceden yoruldunuz. Gerek pandemi süreci, gerek işte yaşadığımız birçok olaylar, inanılmaz dereceden bir sene geçirdik arkadaşlar. 2020 bizim için gerçekten unutulmaz bir sene olacak. Ve bu sene içerisinde siz ders çalıştınız arkadaşlar. Emek verdiniz. Gerçekten çok yoruldunuz. Sizi çok iyi anlıyorum. Sınavınıza da az kaldı. Sevgili arkadaşlar, birçok öğrenci bana şu mesajı atıyor. Hocam gerçekten ders çalışamıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Dağıldım, durdum ve birçok öğrenci şunu merak ediyor. Acaba sınav nasıl olacak? Sevgili arkadaşlar, yani size defalarca söyledim. Bu saatten sonra yani sizin düşünce yapınız, yani sınav, biri size dese ki ya ben sınav sorularını gördüm.
İşte hepsi yeni nesil. Ne olacak? Yani bir şey değiştirebilecek misiniz? Yani şu 3 günde ne değiştirebilirsiniz? İstediğiniz kadar düşünün. İstediğiniz kadar derinlemesine düşünün. Elinizden hiçbir şey gelmeyecek arkadaşlar. Sadece kendinize zarar vermiş olursunuz. O yüzden bu düşüncelerden kurtulun lütfen. Şu ana kadar yapmış olduğunuz, biriktirmiş olduğunuz bilgilerle kazanacaksınız arkadaşlar. Son günlerde eğer ders çalışamıyorsanız, eğer biraz böyle gevşek gibi hissediyorsanız, eğer verimli olmadığını düşünüyorsanız yine kazanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani bu son bir haftada çalışarak kazanabileceğiniz bir sınav değil. O yüzden kendinizi rahat bırakın. Bakın ben de kendimi rahat bıraktım. Sizler için videolar paylaşıyorum, bir şeyler yapıyorum. Bundan sonra arkadaşlar çıkabilecek sorular, soru tarzları şeklinde videolar paylaşacağım ve aynı zamanda motivasyon videolarını paylaşacağım. Zaten sınav geldi gelecek arkadaşlar. Bundan sonra kendinizi rahat bırakın. Özellikle dediğim gibi bir önceki videoda da söylemiştim. Beyninizi rahat bırakın arkadaşlar. Bakın sınavdan sonra da hayat devam edecek. Çok da büyütmeyin lütfen. Kariyerinize ulaşmak için bu sınav sizin için sadece bir basamaktır ve sadece mat 1'den oluşuyor. Çok korkmayın arkadaşlar. O gün gelecek ve siz kendi hayallerinizi gerçekleştireceksiniz o sınavda. Lütfen bundan sonra arkadaşlar bir şey de düşünmeyin. Birçok öğrenci bana şunu soruyor. Acaba hocam sınav nasıl olacak? Şu gelecek mi? Bu gelecek mi? Sınavda sayısal mantıkta belirleyici sorular olacak mı? Acaba problemler mi zor gelecek? Cebir mi zor gelecek? Sevgili arkadaşlar bu düşünceleri bırakın lütfen. Bakın size bir kardeş tavsiyesi, bir arkadaş tavsiyesi. Bu düşünceler sadece sizi strese sokar. Artık bırakın. Ne olacağı varsa olsun deyin arkadaşlar. Bundan sonra bakın bir de kendinize güvenin. Kazanabilirsiniz. Ciddi anlamda söylüyorum, kazanabilirsiniz. Sadece kendinize güveniniz olsun. Sağda solda duyduğunuz şeylere çok da inanmayın. İşte sınav şöyle olacak, böyle olacak da bilmem çok zor olacak da şöyle olun, böyle olun. Yani arkadaşlar siz bir yani çok özür dileyerek söylüyorum da bir ölüm savaşına gitmiyorsunuz. Bir sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Kağıt, kalem önünüze gelecek 2,5 saat içerisinde kendi hayallerinize kavuşmak için o sınav içerisinde yapabileceklerinizin en iyisini yapacaksınız. Yani çok zor düşünmeyin. Yani o kadar da büyütmenin bir anlamı yok. Gerçekten büyütmenin bir anlamı yok. Biliyorum insanın elinde değil. Her insanın doğasında var arkadaşlar. Verdiğin emeklerin karşılığını alamama kaygısını yaşıyorsunuzdur muhakkak. Herkes aynı durumda sizinle. Herkes stresli. Sevgili arkadaşlar birçok yorumda da görüyorum, hocam uyuyamıyorum. Hocam işte hastalandım. Sanki başıma bir şey gelecek gibi hissediyorum. Kötüyü çağırmayın sevgili arkadaşlar. Normal bir haftaymış gibi geçirin lütfen. Herkes aynı durumda. Herkes korkuyor. Herkes stresli. Sizin rakipleriniz de aynı durumda. Hocam uyuyamıyorum. Ya şimdiden bana şunu soran var. Hocam ya sabaha kadar uyuyamazsam? Ya hiç buna odaklanma. Her zaman şunu düşün. Uyuyamasam bile, hiç uyumasam bile ben bu sınavı kazanırım. Tamam mı? Bazıları var çünkü saat 2-3'e kadar strese girip de uyuyamıyor. Kendinizi zorlamayın arkadaşlar.
Uykunuz gelmiyorsa hiç böyle bir strese girmenin bir anlamı yok. Kendinize olan özgüveninizi yitirmeyin. Çünkü ben kendim de üniversite sınavına arkadaşlar 3 saatlik uykuyla girmiştim. Uyuyamamıştım sınav gecesi, gerçekten hatırlıyorum. Bunu neden açıklıyorum? Hani o an ben yine sınavı kazandım bir şekilde arkadaşlar. Emin olun, siz eğer çalışmışsanız, bir bilgi birikiminiz varsa, elinizden geleni yapmışsanız, uykusuz da olsanız, stresli de olsanız bir şekilde bu sınavı başaracaksınız arkadaşlar. O yüzden hiçbir şeye takılmayın. Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu gitarı aldım, sizler için çaldım. Umarım sizi motive etmiştir arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatmadan önce tekrar bir parça çalacağım ve hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.